Neslihan Er Ergen.
Ergen. Gen. Evet.
Kaç yaşındasın?
elli bir.
Şimdi şimdi anda
Göndermişler. Üç günde geldi desek sekiz Nisan'da. Ben elime aldığımda on on sekiz on olsa bu kadar, evet.
muhtardan aldın. Tek başına mı oturuyordun orada?
Bu kadar kısa sürede nasıl olur?
Tamam.
Muhtar e, bana sadece ve sadece e, gittiğim zaman burada bir kağıt görüp o zaman verdi. Beni aramadı, etmedi.
Ha,
Bu kağıt benim elime geçmedi yani.
anladım.
Kesinlikle geçmedi. Abilerin orada hiçbir şey lütfen bak şey yapmıyorlar. Aynen. Bunların çalışma olduk ama çalışma şeylerinden engel oldu. Üç buçuk sene oldu.
Hı hı.
E, şimdi de e, böyle bırakıldım işte. Ayın beşinde bana bir ihtar geldi.
Hı hı.
Ondan sonra da taahhüt imzaladın dediler.
Hı hı.
İcradan da geldiler bugün. Bak yirmi beş gün içerisinde de aşağıdayım, yerdeyim, buradayım yani.
Peki sen imzalamadın mı taahhütname?
Hayır, imzalamadım. İlk girerken sadece insanlar bir şeyleri imzalar ya. Bir tek onu yaptım.
Hı hı.
Bunlar otuz Mart diye tarih yazmışlar kendi şeylerinden, akıllarından.
Hı
Bu şekilde oldu ve bu, bu e, vicdana sığmıyor. Diyorum ki bir gün izin verin, bir yer bulayım, bir şey yapayım. Daha Ağustos'ta bitiyor kira sözleşmesi. Yok, bu şekilde kaldım işte. Şey almış, muhtar almış.
hı.
O yüzden ben çok sonra gördüm yani. Çok sonra gördüm dediğim on beş gün sonra. Ya bunların hepsi ayın beş Nisan'la şu anki tarihe kadar. Bütün mahkeme şey olayları da, ihbarda, her şeyde.
Hı hı.
Benim güya imzaladığım tarihte otuz Mart.
Hı hı.
otuz Mart'ta bile imzalamış olsam, kendi isteğimle bile imzalamış olsam. Şu an yirmi sekiz Nisan. Kesinlikle yok. Hatta benim burada depozitim bile var. Şu an alacaklı bile durumdayım. Ee, kapı çaldı.
Hı hı.
Daha uyuyordum. Ee, buyurun dedim. Hemen kilidi anında zaten değiştirdiler. Ne yapıyorsunuz diyorum. Mecbursunuz çıkmaya. Polis çağırayım diyorum. Polis de çağırsa şu an boşaltmak zorundasın. Yarım saatin içinde getirdikleri elemanla takır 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 hepsini indiriverdiler eşyalarımın. O kadar hızlı ki yani ben affedersiniz sabah kalkınca insan bir yüzünü yıkar, bir bardak suyunu içer. Hiçbir şey yapamadan hayvan bile yani bu durumda pat atılmaz. Yani evi kediler köpekler basmış olsa bile bu şekilde indirilmez.
Bugün e, yok bugün süre verildi ya mesela sana.
Şu an evet bugün bugün oldu. Ha?
Bugün evden çıkartılacağını biliyor muydun sen?
Hayır. Kesinlikle bilmiyordum. Kesinlikle. Ben çünkü daha bak o, o bana ulaştı.
Ulaşmadı mı sana taahhütname?
Ben de e, şeye gittim, genel icraya itiraz ettim. İtiraz süresi geçmiş dediler. Ben dedim ki muhtardan ama yeni aldım
Hı hı.
ve aldığım tarihi söylüyorum mesela. Ee, on sekiz Nisan diyelim mesela. on sekiz Nisan'da alıyorum. E yine arada bak bu kadarcık farklı ne çabuk çıkarılabiliyorum. Anladın mı? İcralık olduğum zaman bile sadece Nisan ayı. otuz Mart'ta imzaladın diyorlar. Yani şu sadece yirmi sekiz gün içerisinde, kendini gönderdiği beş Nisan'mış, yirmi üç gün içerisinde. Bunun iç-, içerisinde genel icra olayı var. Burada gelmiş beklemiş olayı var. Benim ailem depremzede. Benim ailemin evine bile gidemem. Ben İskenderunluyum. Benim ailem şu an birisi, e, şeyde Alanya'da, birisi, e, Bursa'da. Yani benim şu an gidecek, hatta kimliğimde İskenderun. Yani benim ailemin bile evi yokken, e, yıkılmışken bu şekilde kaldım. Bu insanlıksa yani bilmiyorum.